Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoda geçen yıl hazırladığım kıdem tazminatının yeni yıl için olan versiyonunu koyacağım. Şöyle bir çizelgem var. Kıdem, ihbar, personel, vergi vesaire diye toplanan şekilde. Hemen şurada bir şeyi kontrol edeyim. Şimdi kontrol ettim. Şöyle yapayım. Tamam. Bir saniye. Aldım. Formülde tamam. Şimdi burada işte kaç tane 57 tane alan bıraktım. Mesela gruplara şurada grup bölümü var. Burada istediğiniz grupları verebilirsiniz. Burada mesela ne verdim? Pazarlamadan Ahmet büyük yazalım. Ahmet Can Can Can. Öyle bir adam uyduralım şu an. Ahmet Can olsun ya da sadece. İşe başlama tarihi 01.03.2014 olsun. İşten çıkış tarihi eğer yoksa bunu böyle otomatik bıraktığınızda zaten bu arkadaşın 8 yıl 10 gün 20 10 ay 28 gündür çalıştığını söylüyor. Şimdi sizin doldurmanız gereken bölümleri şu farklı renge boyadım. Gördüğünüz gibi beyazın haricinde. Yani buraları bozmanızı istemediğim için. Gerekirse kilit de koyarız. Buradaki son formül, son brüt dediğimiz şey bu arkadaşın son aldığı brüt maaşın total rakamı. Yani mesela arkadaş 17 bin lira, 15 bin lira gelir seviyesinde, net gelir seviyesinde bir arkadaşsa ortalama 23.536 TL diye uyduralım. Şimdi 23.000'i verdim ama bir de mesela yan haklar var. Yan haklar ne oluyor? Buraya gelelim şurada. Şöyle basit bir tablo yaptım anlatabilmek için. Yan haklar. Şimdi oldu da bu arkadaş işte abonman ücreti yol parası alıyor. 777 TL. Bu yılın başından sonuna kadar tamamen aldı. Ondan sonra siz bu adama işte 3000 TL yemek kartı ya da yemek kartı veriyorsunuz değil mi? Evet. Bunlar çünkü dürüst açıkça söyleyeyim. Bordrodaki brüte dahil olmayan haklar diyelim. Mesela yakacak yardımı devletin başlattığı şu an 1000 TL yakacak yardım var. Bunu da 6 ay verelim. Ya bunu şu an örnek olarak yazıyorum. Hani yok o dahil değildi falan demenize gerek yok. Hani yakacak yardım veren şirketler var. Çocuk yardımı 3 çocuğunuz vardır, 70 liradan 210 lira bir yardım alıyorsunuzdur aylık. Şöyle yapalım.
Bunu da böyle yansıtalım. İşte sendikadan ne bileyim ayda 250 TL bir para geliyordur. Şirketsel mantıkta. Bunları böyle yazdığınızda toplam burada 55.844 TL. Mesela siz gelip buraya 55.844 TL yazabilirsiniz. Çünkü bu zaten bu formülde bunu 365'e bölerek formülsel olarak yansıtıyor. Bir de bize vergi matrahı lazım. Bu da ihbar süreniz için. Oldu da işte sizin vergi matrahınız şu an 355.000 TL'de olsun. 20-20-20 aldınız. Belki primlerle falan yükseldi. Bu şekilde verdiğinizde gördüğünüz gibi bizim 178.000 lira kıdem tazminatı, damga vergisi ve net kazancı çıkıyor. Bu personel bakımından. Burada da 8 haftalık bir ihbar süresi görünüyor. 43.000 lira ihbar tazminatı, gelir vergisi, damga vergisi, net kazanç. Net kazançlar personel bazında. Burada da personelin toplam kazancı şu ikisinin toplamı, toplam vergiler, toplam iş yerine maliyeti şeklinde. Biliyorsunuz yeni dönemde 19.982 TL'ye kıdem tazminatı çıktı. Burada ufak tefek formüller var. Burada dokunmanız gereken tek yer şura. Böyle kahverengiye boyayayım. Burayı değiştirebilirsiniz. Ondan sonra şu grup sizin dokunmanız gereken yerler. Hani grupları belirlemek için. Onun dışında bu grupta da oldu da hani bir yıl daha geçti ve şeyler büyüdü. Neydi? Gelir vergi matrahları büyüdü. Bunları düzeltebilirsiniz. Zaten buralar sabit. Bu bölümleri değiştirdiğiniz sürece buraya istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Mesela idari, örneğin idari yokmuş ama şu an muhasebe, Halil Ücel diyeyim ben. Mesela ben de 01.01.2009'da işe girdim. Bakın 14 yıl 0 ay 23 yıldır çalışıyor, 23 gündür çalışıyormuşum. Burada da işte şu an ben brütsel olarak 17.560 alayım. Yan haklarım yine arkadaşlar benzer olsun, aynı haklara sahip olalım ya da biraz daha az 52.400 TL olsun. Önemli değil. Brütüm de 249.000 TL olsun şu anlık. Bu şekilde de benim kıdem haklarım falan ihbar sürelerim buradaki formülsel sisteme göre çıkıyor. Burada istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. İstediğiniz kadar bakayım şu an kaç tane hakkımız varmış. 57 tane ekleyebiliyorsunuz. Şöyle yapayım. Yanlış renk seçtik. Şu muydu? Evet. Gördüğünüz gibi 57 tane ekleyebilirsiniz buraya insanları. Yanaklar hani hizmetleyin diye yaptım. Bunu 2023 olarak şurayı da sileyim. 2023 yazayım. 2023 olarak klasör altında eke bırakacağım. Umarım bir sorununuz çıkmaz. Şuraları kilitleyeceğim. Kilit de buradan gösteriyorum size. Sayfa koru diyeceğim. Yıldız.
Tıklıyorum. Yine yıldız. Sayfayı kilitledim. Bakın gördüğünüz gibi. Ben şimdi buraların doldurulabilir, değiştirilebilir ama buraların dokunamaz haline getirip sizin için sisteme alttaki linke koyacağım. İyi seyirler dilerim.